Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte sayı sayma çalışması yapacağız. Bunun için önce küçük dondurmalar oluşturacağız. Dondurmalarımızı oluşturmak için önce üçgen bir kağıt kesmenizi istiyorum. Ardından kestiğimiz bu üçgen kağıdımızı kahverengiye boyuyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde her yerini kahverengiye boyuyorum. Çünkü bu üçgenler dondurmamın külahları. İşte boyadım. Ardından siyah kalemimle üzerine dondurma külahı gibi görünmesi için çizgiler çiziyorum. İşte böyle. Ve üzerlerine küçük beyaz bir kağıt yapıştırıp sayıları yazıyorum. Ben sizin için daha önceden hazırlamıştım. Bunun gibi. Şimdi sırasıyla buradaki büyük kağıdımıza dondurma külahlarımızı yapıştırıyoruz. Önce hangi sayıdan başlıyoruz? bir. Yapıştırıcımı sürüyorum. Ve birinci külahımı yapıştırıyorum. Sıra ikinci külahımda. Üçüncü külahıma geçtim. Sen de istersen benimle beraber sırasıyla külahlarını yapıştırmaya başlayabilirsin. Beşinci külahım. Altıncı külahım. Tam on tane külah yapıyoruz böyle.
Yedinci külahıma geçtim. Sekizinci külahım. Dokuzuncu külahım. Ve onuncu külahım. Bu külahlarımın üzerine üstlerinde yazan sayı kadar dondurma topları koymam gerekli. Ben senin için daha önceden renkli yuvarlaklardan dondurma topları hazırladım. Sen de renkli yuvarlaklardan dondurma topları kesebilirsin. Şimdi yapıştırmaya başlıyoruz. Bir sayısının yazdığı külahıma bir top dondurma yapıştırıyorum. Böyle daha rahat görebilirsin. İki sayısının yazdığı külahıma bir ve iki top yapıştırıyorum. İşte ikinci topum. Üç sayısının yazdığı külahıma üç top yapıştırıyorum. Bir, iki ve üç. Dört sayısının yazdığı külahıma dört tane dondurma topu koyuyorum. Sen de benimle birlikte koyuyor musun? Bir, iki, üç ve dört. Beş sayısına beş tane dondurma topu koyuyoruz. Bir, iki, üç dört ve beş. Dondurma toplarım gitgide artıyor, fark ettin mi? Şimdi altı yazan külahıma dondurma koyuyorum. altı top dondurma koymamız gerekli. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çok az kaldı. Şimdi üzerinde yedi yazan külahıma yedi top dondurma koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi üzerinde sekiz yazan dondurma külahımın üstüne tam sekiz top dondurma koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi üzerinde dokuz yazan dondurma külahıma geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi son külahıma, yani üzerinde tam on yazan külahıma geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bütün külahlarımın dondurmalarını koydum. İşte bizim kocaman etkinliğimizin bitmiş hali. Sen de istediğin zaman bunu odanın duvarına asıp sayı çalışmalarına buradan devam edebilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İşte bu kadar. Seni kocaman öpüyorum. Görüşürüz.